Herkese arkadaşlar, Accent Gamer'a hoş geldiniz. Ben Alperen, bugün sizlere Minecraft Hunger Games'in ilk bölümüyle karşınızda arkadaşlar. Yeni kanal, yeni ümitler, bakalım neler olacak. Başladı. Hemen T N T şu şu altınızı hemen şuradan gidelim. Bakalım arkadaşlar, ee, inşallah bu video çıkar ve inşallah siz bu videoyu izlersiniz. <clears throat> Gecenin kaçı yani saat. Yeni kanal arkadaşlar, daha iyi bir tasarım falan yaptık. Tasarımcı arkadaşıma çok teşekkür ederim. Yani çok uğraştı. Çok emek verdi sağ olsun o da. Bu arada bir kişi kestik. Kasma, kasma, kasma diyorum ya. Of kasma. Ha, iki chest. İnternet. Biraz kasıyorum. Ha, gel. Gel lan gel. İşaret yapıyor. Bakalım. Evet, kestik arkadaşlar adamı.
Devam et.
Evet arkadaşlar, e, trollen biri var.
Merhabalar. Ben bu.
Arkadaşlar Gofretçi kanalından Burak tanıştırayım ben.
Tamam beyler, benim işim var. Biraz yine gelirim.
Evet, yemeğe ihtiyacım var. Yemek. Yemek istiyorum, yemek. Yemek istiyorum, yemek. Aha taş kılıç. Aha. İşte bu.
Ah, merhaba beyler. Ee, beni tanıyan tanır. Bu videoyu trollememin sebebi aslında troll değil. Burada e, size bir şeyler söyleyeceğim. Alperen gerçekten işini çok iyi yapıyor. Şimdi ben de e, çağrıdaydım. Kapatma dedim. Hani böyle videosunda özür dilerim Alperen.
Ama bir şey olmaz o.
Biraz şey yapıyorum. Şimdi e, yeni bir kanal açtı Artti Gaming'den sonra. Neydi kanka? Account He, Accent Gamer.
Accent Gamer.
Introlarını falan hazırladım ama adını unuttum işte. İşte beyler, şimdi bu kanalına Alperen'in abone, abone olmanızı istiyorum. Ne Nedenini söyleyeyim. Şimdi benim desteklediğim bir kanal sonuna kadar. Şu an introsunu bile ben hazırlıyorum. Alperen onu da bir öldü, öldükten sonra falan ekran paylaşımı açık gösterebilirsin. Ee, işte
Göstereyim arkadaşlar buradan hemen.
Hani ben, benim bu kadar uğraştığım bir adam, yani o kadar bir yeri var bende. Hani şimdi siz de bu e, arkadaşımıza bir abone olarak, bir like atarak e, onu hani sevindirebilirsiniz. Çünkü ben ben de hani e, bir YouTuber'ım ve bir K'ya yaklaştım. Ben de hani yollardan geçtim. Uzun süre yüz elli abonede takılı kaldım böyle. Sonra patladı patladı. E, Alperen de hani inşallah böyle kanalı patlar, böyle büyür. E, nice bir milyonlara, iki milyonlara, yetmiş milyonlara bütün Türkiye Alp, Alp kucaklayacak böyle. Ee, işte hani abone olun, benim işim var, kusura bakmayın. Arada sırada geleceğim. Ee, şimdi bu kadar. Alp nasıl oyun?
Aa, şu an itemler çıktı diyebilirim ama e, bir iki adam kestim.
Ha, tamam, devam et kardeşim. İyi, iyi prosun. Benden prosun. <laughs> Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Chest'ler yenilenecek arkadaşlar. Ee, bu video çıkacak yani. Ölsem de çıkacak, ölmesem de çıkacak. Yani bu video artık bu videonun çıkmaması için bir engel yok. O bir T N T daha. T N T al, herhangi bir adam geldiğinde. Ne oluyor ya? Kanat. Tamam, tamam. Keseriz herhalde de. Zincir daha iyi ya. Büyük ihtimal keseriz gelen adamı. Şu an chest alma almışlar. Chest'ler yenilenecek diye ortaya gidiyorum arkadaşlar. iki dakika, iki buçuk dakika falan var. Adam varsa da keseriz. Nasıl diyeyim? Keseceğiz yani. Böyle. Arkadaşlar Alp Gaming'de e, çok amatör yani çok amatör video çektim. Artık profesyonel bir şekilde yapacağım. E, bayram geliyor. Önümüz bayram. E, bu video on üç Temmuz falan gibi gelir. Intromuz falan hazırlanıyor. E, profesyonel bir şekilde geleceğiz arkadaşlar. Geldiğimizde tam geleceğiz. E, arkadaşlar arkadaşlarınızı davet etmeyi unutmayın yani kanalıma. E, bir like atarak e, yani Burak'ın da dediği gibi bir like atarak, bir abone, bir kere abone yani bir abone olarak takip ederek beni sevindirebilirsiniz arkadaşlar. Oraya gitmeyeceğim. Tamam. Ortada bekliyorum. Yemek. Yemek, yemek. Hadi. Bir dakika iç, iki dakika içinde ölmezsem yemek.
Değil. kırk saniye kaldı. Yenilen bir şey bırakmışlar mı? Bırakmamışlar. Hepsini sömürmüşler. Bekliyoruz arkadaşlar. İnşallah iki iron çıkar. Ee, burada da şey yok. yirmi, on, dokuz, sekiz, yedi, on yedi, on altı, on beş. Deathmatch'e kalırız büyük ihtimal arkadaşlar. Chest'ler yenilen. Yenilen hadi. Ha, İnşallah adam gelmez tam biz eşya alırken. Yenilendi. Zincir bot iyi. Gideri var. Taş kılıç, T N T bir tane daha. Gelme. Gelme diyorum sana, gelme. Gelme diyorum. Gelme. Gelme, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Kızım kalp canım kalp. Evet arkadaşlar, öldük. Bir videonun, bir Hunger Games videosundan sonra geldik arkadaşlar. Beni desteklemek isterseniz like butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Bu video e, iyi itemler çıktı arkadaşlar. E, ama ne yazık ki e, şerefsizin biri geldi ve öldürdü bizi. Tam ortadan chestleri alırken. İkinci bölümde daha profesyonel bir şekilde oynamayı diliyoruz arkadaşlar. İyi seyirler.